Merhaba, son dönemde içinden geçtiğimiz dijital değişim ve dönüşüm süreçleri kapsamında firmaların daha sürdürülebilir iş performansı sağlamak üzere adımlar attığını görüyoruz. Ege bölgede de rekabetin arttığı son dönemde özellikle yetenekli çalışanların elde tutulması, şeffaf bir kariyer yapısı ile zengin bir kariyer deneyimi sunabilmek bölge insan kaynaklarının ana gündemleri arasında yer alıyor. Bu kapsamda Mercer olarak organizasyonlarda hem stratejik hedefleri destekleyen hem de diğer insan kaynakları süreçlerini besleyen kariyer mimarisi tasarımları gerçekleştiriyoruz. Bugün Mercer Türkiye olarak bu konu özelinde iş ortaklığı gerçekleştirdiğimiz İnci Holding İnsan Kaynakları ve Kurumsal İletişim Direktörü Elif Hanım'la birlikteyiz. Merhaba Elif Hanım.
Merhabalar.
İnci Holding Kariyer Mimarisi Projesi hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz? İhtiyaç neydi, nasıl ortaya çıktı, İhtiyaçlarınızı karşılayacak nasıl bir çözüm buldunuz?
Çok teşekkürler Seyyal Hanım. Öncelikle bu kapsamda bizi davet ettiğiniz için tüm Mercer ailesine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Projelerimizin sürekliliği, sürdürülebilirliği bizim için çok önemli biliyorsunuz. Hani her zamanki hoş sohbetlerimizden biri olacak diye düşünüyorum. Ben 2020 Mayıs ayı itibariyle İnci Holding grubuna katıldım. Bu zamandan beri de aslında insan kaynakları tarafında kazanan takımlar yaratmak için gelişime odaklanma olarak biz insan kaynakları ana stratejimizi belirledik. Bu ana strateji altında da 5 tane gelişim başlığı tespit ettik. Bunlar organizasyon gelişimi, yetenek gelişimi, bağlılık gelişimi, dijital gelişim ve liderlik gelişimi olarak sıralanıyor. Her bir gelişim başlığının altında da detaylandırılmış uygulama haritalarımız mevcut. Adımlarımızı da bu uygulama haritaları içerisinde tek tek toplamdaki o büyük stratejiyi hayata geçirmek için atıyoruz. Günümüzde sürekli değişen, belirsizlikleri yönettiğimiz 2 sene, 2,5 sene üstü bir pandemi dönemi yaşadık. Daha sık bu VUCA dünyasını konuşur olduğumuz bir dönüşümün içerisindeyiz ve aslında bir kaçınılmazlık bu dönüşüm hadisesi. Dolayısıyla biz geleceğin iş dünyasına uygun yeni beceriler kazanma ve becerileri geliştirme perspektifiyle baktık aslında buradaki organizasyon gelişimi odağına. Bu perspektifi koyunca tabii rollere daha farklı bakma ihtiyacı. Hatta rollerini şimdiden tanımlama ve yaratma planları ortaya çıktı. Dolayısıyla bu organizasyon gelişimi, insan kaynakları ana stratejimizi destekleyen odağıyla sürekli değişen ve dönüşen dünyada yeni roller, yeni tanımlar, yeni beceriler neler olacak ve yeni nesil bir kariyer mimarisi nasıl olabilir soruları, meraklı sorularıyla biz bir tasarım çalışmasına başladık diyebilirim.
Teşekkür ederim bilgiler için Elif Hanım. Bu proje kapsamında tüm kariyer gruplarınız için kariyer yolları şeffaf, etkili ve esnek bir yapıyla tasarlandı. Bu çalışanlarda nasıl bir deneyim oluşturdu? Nasıl geri bildirimler aldınız?
Şöyle, biz İnci Grubu olarak mevcut portföyümüzdeki ve portföyümüze yeni katacağımız şirketler için holdingde aslında bir danışmanlık merkezi olma gibi bir vizyonla hareket ediyoruz. Danışılan bir merkez olma, organizasyonu çevik iş yapış şekilleriyle buluşturup yine bu yeni dönemin, yeni düzenlerin gerektirdiği yetkinlikleri en yüksek seviyede sergileyen kişilerle çalışma hayaline uygun olarak kariyer yollarımıza da danışmanlık kariyer yolunu ekledik. Bu normalde belki şirketlerde çok rastlanmayan bir şey. Biraz sizin gibi şirketlerden ilham aldık diyelim. Hatta sanırım Türkiye'de holdingler arasında da olan bir yapı değil. O anlamda da çok ilerici bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bizim için özelleştirilmiş bir kurgu oldu. Tabii biz Mercer'ın evrensel gücünü arkamıza almadan böyle bir şeye kalkışır mıydık? Ondan da çok emin değilim ama doğru kıyaslamalarla, gerçekten doğru mimariyi kurduğumuza inancımızla bu danışmanlık kariyer yolunun bizim gibi aslında pek çok noktadan portföyüne destek olan, kolaylaştırıcı, hızlandırıcı, danışılan merkez olma hedefinde olan şirketler için çığır açıcı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Çalışan deneyimi ve iletişim boyutundaysa kariyer yönetimine bakış açımızı kariyer basamaklarını tırmanmak olarak değil, kariyeri bir patchwork gibi işlemek tanımıyla yansıtıyoruz. Bunun da sebebi aslında dünyamız müsaade ederse bugün 100 yaşına kadar yaşayacak olan insanlar dünyada.
Yani iklim krizleri vesaire işte pandemilerle biraz zorlanıyor belki ama yaşam uzamış durumda. Dolayısıyla kişilerin bu uzun yaşamları boyunca tek bir iş yapmaları beklenemez. Onun için o basamak tırmanmadan biraz daha patchwork yapmaya, yani çeşitlendirmeye, aslında o çeşitlilik devreye kariyer konusunda da giriyor bence. Dolayısıyla kariyer yollarını ve geçişlerini zenginleştirmek, çeşitlendirmek, her bir kariyer seviyesinin olmazsa olmazlarını tanımlamak ve bunun açıkça iletişimini kurmak da aslında bizim hedefimiz. Değeri de burada, bu noktada kattığımızı düşünüyoruz. Hem çalışanlarımıza hem organizasyonumuza. Dolayısıyla çok heyecanla karşılandığını söyleyebilirim.
Evet, biz de aynı heyecanı hissettik bu süreçte.
Heyecan.
Kariyer mimarisi yapınızı hayata geçirdiğiniz günden bu yana organizasyon ve çalışan perspektifinde ne gibi etkiler veya değişiklikler deneyimlediniz? Bu konu hakkında da biraz bilgi alabilir miyiz?
Şimdi yetenek yönetimi yaklaşımımızla entegrasyonunu da önemsiyoruz tabii biz bu sürecin. Bunun için de işte gelişim yönetimi, toplam ödül yönetimi gibi uygulamalarla da bütünsel olarak ele aldığımız kariyer yönetimi modelimizin organizasyonumuz için birçok yenilikçi fırsat sunacağını düşünüyoruz. Bu dönemde artık fonksiyondan bağımsız, yani hep silolar derdik ya, gerçekten bu yapıların anlamsızlaştığı ve işleyemediği ve beceri gelişimi odaklı bir dönem içerisinden geçiyoruz. Hem biraz bilginin de belki değeri farklılaşıyor. Dolayısıyla bilmiyorum demenin daha cool olduğu bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü mesela değil mi, pandeminin başında bilmediğimiz bir dönemdeydik ama becerilerimizi geliştirerek adapte olduk.
Haklısınız.
Bilmek değil de bilmediğin şeyi öğrenmek kısmı çok önem kazanacak bundan sonra da. Dolayısıyla çevik iş yapış şekline getiriyor bu organizasyonları. Bu çevik iş yapış şekillerine uygun kariyer seviyeleriyle otodidakt olma, kendi kendine öğrenebilme kaslarının gelişmesi için sistemlerin sunulmasını ve yolların tanımlanmasını değerli buluyoruz biz. Bütün bu yetenek yönetimi ve sonrasındaki gelişim yönetimi süreçlerimizi de buna bağlıyoruz. Uygulamamızın bence en kariyer tıkanıklığı diye adlandırılan potansiyel risklerin nasıl ortadan kaldırılacağına dair yol göstermesi ve herkese beceri gelişimi odaklı kendi yolculuğunu tasarlama fırsatı sunması. İşte kariyerini bir patchwork gibi işleme düşüncesi de bu ortamın yaratılması için çok olumlu bir etki sağladı diye düşünüyorum. Benim açımdan en olumlu değişiklik buydu diye tarif edebilirim.
Teşekkür ederiz tekrar. Elif Hanım, peki neden Mercer'la çalışmayı seçtiniz?
Biraz aslında sözlerimin başında bahsettim, değindim. Mercer'ın tabii ki hem ulusal hem uluslararası çok derin bir bilgi birikimi var. Bu noktada özellikle farklı, denenmemiş, <laughs> henüz yapılmamış bir şeyi yaparken birlikte düşünecek akıllara, cesur akıllara diyelim ihtiyaç oluyor. O açıdan biz Mercer'ı her zaman çok yanımızda bir gerçek iş ortağı olarak gördük. Yeni nesil kariyer mimarisi süreçlerimizi, projemizi tasarlamak için masaya oturduğumuzda yönümüzü, neler yapmaya ihtiyacımız olduğunu ve nasıl bir tasarımın bize bu geleceğin organizasyonunu tasarlarken faz atlatacağını aslında biz biliyorduk. Yani aklımızda, belki sözlerimizde ya keşke şöyle bir şey olsa diye hayallerimizde bir şeyler vardı. Fakat bunu daha ete kemiğe bürünmesi, görünür olması, global ve öncü uygulamalarla karşılaştırmalar yaparak bizim de görmediğimiz kör noktalarımızdaki gelişim alanlarımızı tespit eden ve ortak akılla fark yaratan bir tasarım yaratma noktasında Mercer'ın çok katkı sağladığını düşünüyorum. Mercer, global araştırma ve uygulama ağı çok güçlü ve köklü bir danışmanlık şirketi. Bu çalışmada da bizim bütün o anlamdaki nazımızı <laughs> çekti diyebilirim. Olmayan benchmarkları da gene böyle kaşıkla kuyu kazarak bulduk. O açıdan iyi ki beraber çalıştık diyorum bugün.
Evet, gerçekten iyi ki beraber çalıştık. Güzel görüşleriniz için de çok teşekkür ediyorum ben tekrar. Kariyer mimarisi yapılandırmak isteyen farklı organizasyonlara tavsiye eder misiniz? Son sorumuz da bu olacak.
Ederim. Yani bu zaten kaçınılmaz bir şey. Bizim yola çıkarken de çok tarif ettiğimiz şeylerin başında geliyordu. Bu otonom takımlar, kendi kendini yönetebilen, proje bazlı bir araya gelip dağılıp tekrar birleşebilen, yani hiyerarşinin hani kariyer basamaklarını tırmanmak gibi bir şey kalmadığı gibi hiyerarşi de aslında çözülmekte organizasyonlarda.
Dolayısıyla bu kaçınılmaz bir şekilde herkesin gündeminde ve ajandasında olmalı diye düşünüyorum. Bir de bu başta söylediğimiz değişen dünya dinamiklerine göre yeni becerilerin geliştirilmesi, rolleri de değiştireceği için her zaman insan kaynaklarının gündeminde olacak bir konu. Bu tabii bizim vizyonumuzu destekleyen bir projeydi. Ve biz bu projeye birlikte akıl koyabilmek, global iyi uygulamaların ışığında özelleştirilmiş sonuçlar üretebilmek için birlikte çalıştık ve iyi bir deneyim kazandık diye düşünüyorum. Hem globalde hem Türkiye'de yapılan yüksek katılımlı iş gücü yönetimi araştırma sonuçlarınız, iyi uygulama örnekleriniz bu anlamda hem üst yönetimimizi hem çalışan deneyimimizi farklı perspektiflerle bilgilendirmek açısından da bizim için çok anlamlı oluyor. Dolayısıyla böyle bir projede bunların masaya gelmesi de Mercer'ın güçlü kası. Dolayısıyla sorunuzu iki boyutla cevaplamak isterim. Evet, mutlaka kariyer mimarisi yapılandırma çalışmaları yapılmalı organizasyonların içinde değişen dünya dinamikleri nedeniyle iş dünyası dinamikleri. Ve mümkünse Mercer'la çalışmayı gözden geçirmeli herkes. Tavsiye ediyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar her şey için, zaman ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Yine farklı farklı konu başlıklarında tekrar bir araya gelmek dileğiyle diyelim Elif Hanım.